Cevher'in içeri sızmasından sonra güvenliği arttırdık savcım. Hastane girişinde, bahçede, koridorlarda yedi yirmi dört nöbet tutulacak.
Yine de dikkatli olalım. Cevher'in ne yapacağı belli olmaz.
Merhaba.
Merhaba hocam. Ali ile siz ilgilenecekmişsiniz.
Evet.
Bir an önce ifade almak istiyoruz. Ama pek mümkün görünmüyor sanırım.
Yaptığımız ilk incelemeler Ali'nin zihinsel işlevlerinin ciddi şekilde dış etki altında kaldığını gösteriyor. Kendi iradesiyle davranış sergilemekte zorlanıyor. Özellikle disosiyatif belirtiler ve kişilik bölünmesi dediğimiz durumlar gözleniyor.
Peki kendi iradesiyle mi konuşacak yoksa manipülasyon altında mı kalacak? Biz bunu nasıl ayırt edeceğiz ya?
Bu bir süreç. Belki zamanla anlayabiliriz.
Belki derken neyi kastediyorsunuz? Anlayamaz mıyız yani?
Evet, o da bir ihtimal. Bu durumda konuşmamız mümkün değil arkadaşlar. Sorumluluk bende. Çözün. Peki Ali. Baştan başlayalım. Nasıl hissediyorsun?
Boş. Sanki kafamın içinde iki ses var. Hangisi ben bilmiyorum.
İşte bunun için buradayım. O sesleri dinleyip ayırt etmemiz lazım. Kafanın içindeki sesler. Sana ne söylüyorlar Ali? Peki şu an kendi sesini mi duyuyorsun? Yoksa bir başkasının sesini mi? Ali, sakin ol. Sadece cevap ver. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın devam ederiz.
Kelepçe çıkarılmış. Kontrol etmek istedik.
Hı hı.
Merhaba Ali.
Otur.
Zincirleri çözelim. İçeride bir görevli kalsın.
Yapamayız, emirler böyle.
Mahkum hem zincirli olacak hem de üçümüz burada bekleyeceğiz.
Burası hastane. Tedavi ortamı sağlamalıyız. Zincirli tutmak tedaviyi engeller.
Bize gelen emirler böyle.
Rıza müdürüm.
Efendim hocam.
Verdiğiniz emirler Ali'nin tedavisinde olumsuz etki ediyor. Ben onu sakinleştirmeye çalışıyorum ama daha gergin bir ortama maruz kalıyor.
Anlıyorum ama istihbarat kaynakları da risk gösteriyor hocam. Önlem şart.
Tamam. Arkadaşlar kapıya çıksınlar. En azından bir kişi kalsın.
Ali ile irtibatlı kişilerde bir hareketlilik var hocam. Güvenliği arttırmak zorundayız.
Başka bir yolu yok mu?
Maalesef hocam, maalesef. Memur arkadaşlar talimatlarımı aynen uygulayacaklar.
Pekala. Peki seslerden bahsediyorduk. Karanlığa maruz kaldığın zamanlarda mı başladı bu sesler? Ali, yine mi duyuyorsun o sesleri?
Kurtulamıyorum. Kurtulamıyorum.
Sana emir veren ses mi daha güçlü, yoksa susturmak isteyen mi?
Sus, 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 sus.
Ben mi?
Bunlar, bunlar, bunlar çok konuşuyor. Tepemde dikilmeyin. Tepemde dikilmeyin.
Bugünlük bu kadar Ali. Yarın devam edeceğiz.